50 like gelirse Minecraft arkadaşlar 50 like gelirse Minecraft'ın Survivor dedim. Gelene kadar çekmeyeceğim. Burada katil tavşan var. <laughs> Karda. Çok bugün ne kuracağız diyeceksiniz. Kendimize tren yerleri kuracağız. Hele büyük küçük falan değil, kocaman. Anladınız mı? Aa, bu video çok iyi olacak. Şuraya kurmak istiyorum. Başlayayım buraya. Ama bizim reis köyleri bir koyalım. Reis köyler neredesiniz? Köyler. Köyler nerede acaba? Burada. Gel bakalım. Böyle bize kapan şey gerekli. Şöyle ne yapalım? Niye de? Kılıç. Oğlum nerede bakacağım o kapan. Kapan diyorum, şu içine koy. Doğru alet. İçine çıkartı. Videoda çakmak gözümden kaçmış. Yanlış nasıl gözümden kaçmış. Ben de nerede diyorum, yok. Abi çakmak sanki gözüme kaçmış. Selam. Oo, bir tane koyalım oldu. Ben de bir tane koyalım. Tabii tren yağı gerek. Ne diye? Neden konuşamıyorum? Dur kayıt. Dur kayıt basalım. Dur tren yeri. Araştırayım yerinde olur. Burada olur. Burada binler. Atma balkondan. Hayır atma. Hayır atma. Hayır atma. Anne. Elini şeye atıyordu az kalsın. Ha? Elini şeye atıyordu. Elini şeyine. Buzdolabı kendi şeyine atıyordu. Nereye atıyordu? Balkonun arkasına.
Balkona değil mi?
Hayır.
Balkona değil mi?
Aa.
Hayır.
Döverim seni. Hayır.
İşte.
Oğlum. Aa! Çikolata attı bana.
Nerede amına? Burada. Ha. Patates. Patates. Ne bakıyorsun? Lan hayır aman aman. Sen Allah belasını. Zombileri. Kılıcım nerede benim kılıcım nerede? Şimdi ağzınıza sıçtım. Kapat kılıç kılıç. Zombiler iyi misin? Yani köyler. Yeter ya, nereden çıkıyor? Zombi ses diyorum, nereden çıktılar makine? Ya gitmeyin diyorum oğlum, çıkıyor bunlar. Mal. Çıkıyorsun da ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin mi sandın? Öleceksin. Orada orada ama. Lan çocuk yavru. Gel lan buraya amına bak. Yeter lan, bu köylere bırakın. Nereden çıkıyor bunlar ya? Burada bir tren yemi yapacağız. Adam huzur vermediniz kardeşim. Ama şeyler hep çıkıyor ya. Yemeğine aşırı sinir edici var. Güzel güzel sakin sakin kırmak istiyorum. Köylü çekilir misin? Çekildi. Bitkiyi kırmak zorundayım. Yani çünkü yol yapamıyorum. Buradan mükemmel bir hız gidiyor. Buradan roller coaster yapacağım. Bize bir blok gerekli. Bir tane blok olur. Bir blok olur. Şu tahta blok güzelmiş. Şundan yapalım. Buradan çıkıyorlar ya. Şöyle yapacağım. Tamamdır. Çıktılar. Altını da kıralım. Şu an mesela çıkabiliyor mu? Yok, çıkamıyor. Çıkamıyorum ki. Ne yapayım? Altındakini kıracağım. Tamam oldu. Şöyle. Tamamdır abicim. Böyle yukarı çıkacağım. Hop. Hey, buraya yanlış. Ya ne oldu, yanlış oldu. Ne güzel ilerliyorduk. Tamamdır. Ya neyi gene yanlış yaptım?
Bir daha yapayım. Çıkın.
Of abi ben unuttum ki Minecraft. Ya. Tamamdır şurası.
Anne nasıl yapmış?
Ya. Abi yeter işte. Tamam. Bak olmuyor ama bak. Olmuyor, ne yapabilirim yani? Şu tam şöyle yapacağız o zaman. Tamamdır. Bu ne ki hocam? Oğlum olmuyor işte, olmuyor. Anlayın yani. Olmuyor. <laughs> Ya of. Olmuyor bak. Ya yeter yeter. Oğlum bak olmuyor işte yani. Oyunda hata mı var? Ben mi adalet? Tamam kırdık güzel. Koyduk. Kırdık. Koyduk. Kırdık. Koyduk. Kırdık. Tamam. Dur. Ben bir uyuyayım. Bizim bunları yerler. Abi bizim zombileri yemesinler. Yatak verin bana. Şu benim mesela örnek mavi diye mavi güzel. Mavi mavi. Yani blue yazıyor. Şöyle uyuyalım uyuyalım. Tamam arkadaşlar burada karakterini değiştirmiyorum. Güzel bir Roder yapacağım bu videoyu biraz sunuyorum. Son of çok iyi olmadı mı ya? Abi efsane. Uyuyalım, köyler ölmesin istemiyorum. Zombi ölmedi, zombi değilim ama. Tamam çünkü akşam olunca abi zombiler yiyor köylüleri, yemek istemiyorum. Yemesin garip köylülerimiz. Şimdi aşağı inelim. İnni. Güzel kız, güzel kız. Şunu alda koyduk mu? Oo, çok iyi. Ne yaptım ben lan? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Evet. Lan inemiyorum ki. Tamam, şuraya ikinciye koyup kıracağız. Nasıl olacak? Şöyle ikinciyi koyup kıracağız. Koyduk ya, bunu kıracağız. Sonra bunu koyduk. Bunu kırdık. Hop. Bunu koyduk. Kırdık. Aşağı iniyor muyum ben? Oğlum nasıl iniyorum aşağı? İnmek istiyorum aşağı. Hop koydum, kırdım ha. Güzel kırdık. Oğlum uçamıyor ya. Aldık. Hop şöyle koyduk.
Hop. Aa, inemedim ama.
Ben sana demedim o makine gelir.
İnemiyorum.
Sen yerlerine sürüklemeyeceksin. Bak onun kablosunu koparsan o da çöp olur. Senin var böyle kafanı kırar. Kırar. Ve düzgün oynayın. Ya düzgün az ver bakayım. Ver onu bana. Dayın seni döver bunu kırarsan. Dayın döver seni.
Tamamdır. Burakamızı like atıp abone olmayı unutmayın. İyi misin? Şimdi var güzel bir roller coaster'ımız oldu bence. Şu roller coaster'ımız çıkıyor. Çıkıyor da çıkıyor da. Evet, sen orada bir hata olmuş. Ne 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 ne. Buradaki hatayı düzeltelim. Ne veriyor bana? Hocam ben nasıl yapacağım? Olmuyor işte hocam. Bir lokma attı anamına koyayım ya. Ya abi oyun bozuk işte ya. Bozuk oyun yapmışlar. İnmeyin inmeyin. Kanmayın. <laughs> Olmuyor, ne yapacağım? Abi oyun bozuk bildin ya. Çünkü ben koyamıyorum. Ana çıkarım şimdi. Buradan nasıl çıkacağım? Bok. Şuraya koymam. Aa, ben oyunu unuttum. Böyle kıra kıra gideceğiz artık. Yani çünkü olmuyor. Gidemiyorum ki. <laughs> Abi ben oraya nasıl aldım? <laughs> Tamam bak vallahi oynamayı bilmiyorum ki, ben Minecraft'ı kaç yıl önce bıraktım. Onu bile hatırlamıyorum ya. Ya işte bilmiyorum hocam ya. Yapamıyorum yapamıyorum, anlayın ya. Şöyle yapacağız. <laughs> Bok gibi oynuyorum şu an. Oynuyorum bok gibi. Oh mükemmel. Şuraya koyduğumuz bloklarla çıkacağız. Şöyle yapa yapa çıkacağız artık. Çünkü ben oynamayı bilmiyorum hocam. Bak. Niye çıkamıyorum? Yani niye benim yar hatam var ya, hatam mı? Şurayı kırak. Tamam, çıkabiliriz şu an, mükemmel. Vallahi kıra kıra gittik. Hop hop. Hop şöyle bir deneyeceğim sonra. Şöyle hop yapalım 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 yapalım. Hop hop. Sonra tam oradan düşüyoruz. Ve blok da koyalım.
Gel buraya.
İşte bu kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın ki daha fazla video gelsin. Bunu burada mükemmel bir zaman. Sonra mağaraların içinden mi geçiyorsun? Demeyin. Burudur, kostur. Yani. Of, mükemmel, mükemmel. Mükemmel olacak. Böyle döndürüp tamamdır. Sonra buradan basacağız. Hop, hızlan hızlan. Tamam, şimdi şöyle bir gitsin, mağaraya gireceğiz. Önce biraz dolaşsın, bunların üstünden bir çıksın. Tamam. Şimdi sağa dönelim. Tamam. Sanırım bunları koyalım, koy koy koy. Tamam. Ya of. İlla onları yay koyacağız değil mi? Of olmuş de ya. Ya nasıl çık?
Ya şu çocuk ne yapıyor orada ya? He? Ama ayağını kayar düşebilir.
Şöyle bir step kupası koymak istiyorum. Hop.
Ya buralar ıslatmadan olur ama ayağını kayar düşersin de. Buralar ıslatsın kardeşim. Sana
Şurada bir su bile var.
Tamam yerler ıslat.
Hop. Hop iniyor. Hop.
İçme içme hastalanırsın.
Dolaşsam. Dolaşamamazsam. Ya nasıl hocam? İşte oyunda hata var zaten. Oyunlarda bin defa ay. Yeter yeter. Yeter, benim günahım neydi? Allah'ım kabul et. Tamam koydum. Ya ne, tamam düz devam edelim. Tamam düz devam edelim. Sen gibi oyunun ben ağzına sıçayım. Bu oynar bu gibi olur. Ya akşam oldu. Konmuş. Ki buraya ilerliyoruz. Şimdi mağaraların içine girelim. Ama buralar için başka oralı derin bir şamak. Buraları alalım. Tavuk reisleri göreceğiz. Tavuk reisleri ben yanından.
Hop hop. Ufacık minnacık bir gezinti olacak. Hop şöyle hızlanıyor hızlanıyor. Sonra burada bir bitiyor. Tamam. Olamıyor. Tamam. Ne oldu? Dönüyor. Sonra hızlı. Durma. Yağmurun. Bekliyor. Çok iyi diyor. Her öyle benden bir yatak. Yatak yatak. Herkesin. Al abi SpongeBob denize alın bakayım. Tamam, herkes alırsın yataklarını. Mor mor bakın, mor mor. Buradan herkes yataklarını alsın. Ayakta kalanlar üzülmeyin. Şöyle kırıp şöyle ikili ikili bakın. Şöyle hop. Tamam, beraber beraber. Biz kardeş kardeş yatsın. Hop hop yatın abicim. Ya mavi yatak. Herkes yatsın arkadaşlar. Yatağına geçsin, alan alsın abicim. Öyle şöyle dur, ben seni kurtarayım oradan. Sen nereye alıştın orada ne oynuyorsun? Oğlum ya bilmiyorum şu an ben ya. Ya. Tamam, ben de buradayım. Şöyle bir şey bırakayım. Mesela neye bırakalım? Şu yatağa bırakalım arkadaşlar. Çok iyi olur. Yeşil yeşil hepsi nasıl korktu da. Hepsi nasıl korktu, hemen uyandılar. Yataklarına alışık oldukları için. Şimdi devam edebiliriz arkadaşlar. Çok iyi.
Şöyle bunu kırıp
Hani bak Muhammed bak biraz daha saçmalarsan seni odadan atabilirim. Bu şekilde konuşma olur mu? Gerçekten. Yani böyle seviyesiz seviyesiz konuşma. Yok adamı kucağına kucağına falan. Ne saçmalıyorsun sen ya? Ben öyle bir şey demedim. Gelirsen konuş, benim yanıma gelme dedim. Sen adamın kucağına falan ne ya?
şöyle oynayalım.
Anne bana bitti. Bitti. Anne bitti.
Burası olma.
Tamam bebeğim.
Şunu kıralım. Tamam, hızlı.
Ayrı dur yerini tutma. Senin oda. Ayazlar. Tamam geliyorum. İki tane var. Senin var mı?
Herkes yatağına alışmıştı. Şimdi yeni doğanlar da onlar da yatağına alıştı.
Ben bitti.
Bakalım bir köylü nasıl gidecek.
Allah kalsın. Dur anneciğim ayağını çek oradan. Bunu da ayağını çek oradan.
Ama ilk önce ben demem abi.
Tamam gel buraya. Gel. Gel. Geç oraya bakayım. Bir saniye dur. Islaksın koltuklara çıkamazsın.
Ki orası benim dışarıda yine 8 kalmış.
Gel. Gel. Bizim odada böyle bomboş olan. Hangi odaya şeysin sen? Herhalde bir aileye kayıtlısındır değil mi sen? Bir bakayım da neredeymişsin sen? Neredeymişsin sen?
Alır hocam şu.
Bir ailede değilsin Sercan. Bir ailede değilsin değil mi sen? Yani sabit destek verdiğin bir oda yok mu? Bir bayan yok mu senin? Hı hı. Ha, bu kadar yükseksin, sirk gibi olmuşsun da nasıl olmuşsun böyle onu merak ettim.
Birleştirin ki abicim. Sonra gidelim. Bu gidiyoruz.
He. <laughs> Erkek birbirinize hediye atıyorsunuz. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Bir yatağınızı alın.
Nasıl oluyor ki öyle fayda? Oyun oynayıp mı atıyorsunuz?
Tamam. Bir köylü buraya koyalım.
Ha.
Dur binemedim. Lan ben alırım. Hadi canımın içi.
Bir şey soracağım. Oyun oynayarak mı Sercan?
Of gidiyor.
Sercan. Sercan değil mi? Oyun oynayarak mı kazanç atıyorsunuz birbirinize? Peki bir şey ama ikiniz paraya çeviremiyorsunuz ki onu. Erkekler çeviremiyor.
Gel buraya.
Yani ama ne işe yarıyor ki canım bu paraya çeviremesen çeviremem. Böyle para
Ha, çık sar.
ha bir para.
Biri çıkamıyor ama.
Bilmiyorum yani.
Biri çıkacak.
Ay ben de benim gözlerim gözlerim düşünüyorum. Ben işte gözlerim her şeyi beni çekiyor. Önce hayatımı çekiyor.
Bunlar çıkamayacak ya. Bir insan çıkamaz mı köprü ama ya. Çıkamaz mı abi?
İnşallah
Biri çıkamayacak hiç böyle.
yani ayrıyım şeyden.
Şimdi ben şunları bir.
Buradan aldığım parayla ben gideyim.
Tamamdır.
Ha?
Hadi düştüm.
Ha.
Kırmızı yaptık bunu açtım ben. Hadi görüşürüz.
Kim ben mi?
Şuna bak nasıl gidiyor.
Ben mi sevdim diyorum?
Of, önünde kimse duramaz mı ya? Nasıl gidiyor, nasıl gidiyor, bak bak bak.
Hı.
Yavaş yavaş gidiyor. Hızlan hızlan, hadi çık oraya.
Hı.
Nasıl çıkamadın lan oraya? Siz can dur. Oğlum sen yeni girdin. Bitti. Ben siz burayı çıkamayacağım. Ben kendi burayı başka bir koyun.
Ha,
Olmuyor çünkü öyle bir.
arkadaşın erkek mi?
O da git bakayım. Nasıl gidiyor? Of.
Ha, inşallah ikiniz beraber oyun oynuyorsunuz.
Güzel, hadi çık. Orada takıldı. Yüzde güzel.
Hangi oyun oynuyorsun?
Lan dur.
Ha, oyun mu oynuyorsun?
Güzel güzel güzel. Tamam.
Ya bizim benim şansım az oynuyor Serçem ya.
Oo çıktı.
Benim arkadaşıma yardım et. Git yardım et onlara.
Ya şey var ya, bir tane aslanla kaplan var. Onlar çok güzel görünüyor. Hani onu beraber alması var. Şimdi
Oğlum.
olsaydı bir saatte kalmış. Geç saatte ya. Orada
Neresi bu? Benim bura.
Allah Allah. Çok mu az geliyor size?
Gelelim buraya.
Vallahi şu an elimde iyice ağzıma doğru da tutuyorum. Benim telefonumda mı arıza var ben anlamadım ya.
Böyle şey yaptık. Tamam. De ben kendim geleyim.
Ayaz bir şey mi yüklüyorsun?
Aa.
He?
Ah.
Allah internette de sıkıntı yok.
Ama benim.
Niye öyle acaba? Şimdi geliyor mu sesim?
Keşke ne yapar? Ne diyorsun?
Sesim geliyor mu?
Güzel.
Ha. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Büyük ihtimal senin internetinde sıkıntı var.
Neredesin? Buraya bırak. Çekil. Merhaba. Çekil lan.
Ne bileyim.
Geçin lan, geçin lan, geçin. Senin gibi köylünüm. Daha gelmişini geçmişini. Sen geçemiyorsun da zaten. Bırak geçeyim ya.
Odayı takip et, bulursun odayı.
Hop geldik.
Vanlı hoş geldin.
Ne oldu köylü?
Arkadaşın mı Vanlı gelen?
Yok. Çünkü burayı yapmışlar.
Ha o yukarı çıkmak isterse ona da bir elif verelim.
Buradan geçiyorsunuz. Sonra buradan şöyle aşağı bakıyorsunuz.
O da çıkar geldiği zaman hemen çıkarsınız yukarıya.
Buradan çıkıyorsunuz.
İstiyorsa tabii.
Ama burada da hata yapmışsınız zaten. Geri geri ölüyorsunuz.
Odayı beğensin takip etsin. Vanlı odayı beğen takip et.
Hop.
Birlikte gelmek istersen.
Hop hop aşağı. Bunlara dönüyorsunuz.
Hayır ben telefonun şarjı bitti. Gelemem şu an.
Sonra oradan bir düşüyorsunuz.
Hayatım izin vermiyorum. Lütfen çekil. Vanlı yukarı çıkmak isterse odayı beğen takip et. Ha, tamam ben
Bir saniye, başka hayvan. Mesela başka hayvanlar deneyelim abi.
Ye. Tamam, sen yukarıya çıkabiliyorsun.
Bu. Olamaz.
Dur bakayım bir. Ama saçımı yolma.
Hadi uyuyalım da videoyu bitirelim. Herkes yataklarını kapsın. Hemen sen buraya abicim. Sen bak artık bak biraz sonra git. Gel diyor bu. Burada.